Hello, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. 6. videomuza geldik. <laughs> Seri bence güzel gidiyor. Epey keyifli. Ben de tabii önden hazırlık da yaparken çok şey de öğreniyorum. Bazen bildiğimi sandığım şeylerin aslında hiç de bildiğim gibi olmadığını falan fark ediyorum. Bu anlamda kafa açıcı oluyor. Şimdi 6. videomuz et yemek kişisel bir tercihtir argümanı üzerinden yürüyecek. Biliyorsunuz özellikle bu daha şeyle birlikte, yani günümüz paradigması içerisinde göreliliğin artmasıyla işte benim yaşamım benim, senin yaşamın senin ya da bana göre böyle, sana göre böyle gibi sabit bir gerçeklik alanı üzerinden uzlaşamamaya başladık. Bunu her açıdan görebiliyorsunuz. Her hareketin içerisinde de buradan beslenen bir karşı çıkış oluyor. Söz gelimi aklıma gelmişken söyleyeyim. İşte feminizm içerisinde kimi kadınlar belki de bu ataerkil sistem içerisinde mutludur. Onlara bir şey diyemeyiz diyen bir kesim olabiliyor. Ya da feminizm, feminist bir hareket, feministçe bir yaşam sadece işte kişisel bir tercihtir. Bu anlamda herkesi buraya zorlayamayız. Belki toplumlar ataerkil görülüyorlar. Yani görüldüğü gibi ataerkil olmalarına rağmen iç dinamik işleyişleri bu anlamda onlara yetiyordur. Yani bunu tercih ediyorlardır diyen bir kesim var. Biraz daha böyle işte kapitalizmin o yıkıcı taraflarına eleştiren hareketlere karşı şöyle argümanlar olabiliyor. Piyasa içerisinde alan memnun, satan memnun, al gülüm, ver gülüm, piyasa memnun. İşte talep var, ona göre arz var. Talep olmasaydı arz olmazdı. Madem biz bunu piyasaya koyuyoruz, herkes alıyor vesaire gibi böyle daha kişisel bir yerden okuyan hareketi ifadeler bulunuyor. Daha bunun örnekleri de çokça uzatılabilir. Burada gözden kaçan şey şu bence. Çok bilindik klişe bir söz vardır, severim de. Kişisel olan politiktir gibi bir söz ya da özel olan politik midir? Bunu mahrem olan politiktir diyen de var. Haliyle aslında bizim kişisel olarak düşündüğümüz, bireysel olarak değerlendirdiğimiz kararlar sandığımız kadar kişisel, sandığımız kadar bireysel değil bence. Çünkü talep denen şey yaratılabiliyor. <laughs> Jinx şu an tuvalete girdi, böyle çıt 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 kum kazıyor. Umarım ses arkadan rahatsız etmiyordur. Ne diyordum? Kişisel olan şeyin sandığımız kadar kişisel olmadığının farkında olmamız gerçekten birçok noktada bize kapı açıyor. Aynı zamanda da şöyle bir refleks kazandırıyor. Acaba ben bu şeyi istiyorum, böyle bir arzuya sahibim ama bu arzu içinde bulunduğum, dolayımlandığım kimi söylem alanları tarafından mı bana verildi? Yani ne kadar benim bu arzu? Ben bunu arzularken ne kadar benim? Yoksa dışarıdan mı ithal ettiğim bir arzu? Yani bir beğeni meselesi sadece beğenmek, bir tercih meselesi sadece tercih etmek olmuyor. Söz gelimi piyasa içerisinden örnek vereyim. Yani Bir nesneye duyulan arzu, bir şeyi satın almaya yönelik istenç koskoca bir reklam sektörünün <laughs> oluşmasına ön ayak oldu. Yani basit bir istenç değil, bir şeyin neden nasıl istediğimiz de önem kazanıyor. Zaten söylemi buradan kuruyoruz. Yani ben bir kupa istiyorsam, evde de kupalarım varsa bir tane daha istiyorsam bunu nasıl şey yapıyorum? Daha işte rasyonelize ediyorum kendimce, diyorum belki işte ya kupam var ama her kupa bir anı benim için ve kupaları seviyorum. Eve gelen misafirler de oluyor vesaire gibi. Veya daha kişisel bir kupa istiyorum. Ya da şu şu zamanlarda kullanmak için bir kupa istiyorum. İşte şu markanın şu kupası yeni gelmiş, çıkmış ortaya işte. Onun şöyle işlevleri var ve bu işlevler bana şöyle şeyler katıyor vesaire vesaire. Belki bu istencim benim dile gelmeden çok önce başlamıştır. Yani izlediğim belki kimi reklamlar, çok sevdiğim bir dizideki bir karakterin kullandığı kupa belki. Ya da işte çok beğendiğim birisinin ya da idolleştirdiğim birisinin evinde gördüğüm belki çeşitli kupalar. Bunların birçoğu bende kupayla kurduğum ilişkide kendimi belli bir idealize ettiğim alana koyuyordur ve ben o idealize ettiğim alandaki kendim olabilmek için o kupayı alma ihtiyacı hissediyorumdur falan. Çok karıştırdığımın farkındayım. Konuyu şimdi veganlık meselesine getireceğim. Yani burada ya bu benim işte bedenim ve benim tercihim ya da işte benim etik değerlerim. Bir şeye saygı duyacaksam da ben hani bunu tercih etmeliyim. Siz naveganlara karşı, biz veganlara karşı işte belli oranda saygı duyuyoruz. Ses etmiyoruz ama siz naveganlara karşı çok agresifsiniz diyen gerçekten çok ciddi bir kesim var. Ve bu kesimde de gözlemlediğim kadarıyla kendi kişisel tercihi olduğunu öne sürerken bunu doğuştan getirdiğini de görüyoruz. Yani şöyle, bir şeyi neden tercih ederiz noktası bende şöyle samimiyete ulaşıyor. Eğer ki bir kişi doğuştan geldiği yönün aksi yönüne ya da farklı bir yönüne kendi saptamalarıyla şey yaptıysa o biraz da artık kişisel bir tercih olmaya gidiyor. Ama doğuştan gelen şeylerle birlikte o şeyi tercih ettiğimizi söylüyorsak ve alternatif hiçbir şeyi de tecrübe etmemişsek ve bir yanıyla da belki ona dair detaylı da düşünmemişsek, yani karşıt söylemleri de dinlememişsek, o şey bizde sanki bizim tercihimizin dışında bir konfor alanı olduğu için, o konfor alanından beslendiğimiz için orada kalıyormuşuz gibi. Yani duruyoruz orada aslında. Yani bir yerden bir yere değil de doğduğumuzdan beri gittiğimiz bir yerde sabit durduğumuz bir şey gibi geliyor bana. Yani bir naveganın ben navegan beslenmeyi seviyorum derken açıkçası vegan beslenme pratiğini denemediğini görüyorum. Denemek zorunda mı? Tabii bu da tartışılır. Ama veganlığa ilişkin ifadelerde bulunurken ciddi anlamda eksiklikler taşıdığını görüyorum. Yani açıp veganlığa dair hiçbir şey okumamış oluyorlar. Yani YouTube'da da çok görüyorum böyle. İşte halen proteini nereden alacaklar? Soya ne yapıyor? Östrojen mi? Bir şeyler yapıyor falan gibi. Yani veganlık sanki sadece soya tüketmek, veganlık proteinsiz kalmak gibiymiş gibi bir algı üzerinden kendi navegan konumlarını tercih ettiklerini söylüyorlar. Haliyle de bu biraz şey gibi yani. Bilmiyorum demek sıkıntılı olduğu için ve tercih edilen olmadığı için genelde insanlar bilmiyorum, üzerine düşünmedim, kararsızım, haklı olabilirsin, araştırmam gerekiyor ya da şu an bunu araştırabilecek koşullarım yok, ne bileyim. Hani en kötü ihtimalle bunu söyleyebilir ama ya da en iyi ihtimalle bunu söyleyebilir ama bunun yerine ilk akla gelen basit görülen ve biraz araştırırsa gayet ulaşabilecek tezlerin arkasına sığınıyorlar. Bu da tabii gayet açık bir biçimde veganlığa ilişkin bir araştırma yapılmadığını bize gösteriyor. Şimdi bir diğer konu da şu. Kişisel olan tabii ki de sadece kişisel değildir. Ama burada her kişisel eylem de aynı olmadığını düşünüyorum ben. Söz gelimi bir kupayı almak bir kişisel bir tercih olabilir belli oranda. Ama birine gidip yumruk atmak bir kupayı satın almakla aynı kişisel bir tercih içerisine değerlendirilmez. Birine yumruk attığınızda artık ötekinin alanına da girmiş oluyorsunuz. Yani orada tercih sadece sizinle sınırlı kalmıyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani rızaya dayalı bir ilişkilenme biçimi olmuyor. O yüzden mesela seksüel ilişkilerde de rızaya dayalı olduğu sürece birçok fantezi gerçekleştirilebilir. Hatta dışarıdan bakıldığında taciz gibi anlaşılan, şiddet varmış gibi anlaşılan birçok eylemde rızaya dayalı olduğu için artık bir seksüel fantezi gibi pratize ediliyor gündelik içerisinde. Haliyle orada bir karşılıklılık var. Şimdi burada da vegan olmama hali de aslında sadece sizin tercihinize kalmış bir şey değil. Bir rıza ilişkisine kalmış bir şey. Yani birinin bedenini tüketmek, hatta birine yumruk atmaktan daha öte karşının rızasına dayalı. Artık onun da rızası orada konuşulması gerekiyor. Ama siz sadece bunu kendi kişisel meselenize indirgeyerek, kendi kişisel tercihinize indirgeyerek ötekinin rızasını göz ardı ediyorsunuz. Bu durumda o şey sadece sizin kişiselliğiniz olmuyor. Yani bir veganın bir navegana tepkisi genelde buradan ortaya çıkıyor. Yani bu şey gibi değil. Niye başörtüsü takıyorsun? Ya da işte niye saçını bu renge boyuyorsun? Niye işte bacaklarını, ayaklarını işte Göğüslerini vesaire hani açıyorsun vesaire gibi bir kişisel alanla birlikte aynı değil. O yüzden buradan okumamak lazım meseleyi bence. Bu argümanın daha yumuşatılmış hali biraz şu. İşte ben köyde yaşıyorum. Köydeki kedilerim, kedi dedim. Köydeki tavuklarım, işte tavuklar, tavuk arkadaşlar, işte inekler vesaire. Endüstriyel ortamdaki gibi kapana kısılmış değiller. Daha rahat geziyorlar. Haliyle ben onlara bakıyorum. Hayatta kalıyorlar. Onlar da bana işte bunun karşılığında süt veriyorlar vesaire gibi. Şimdi maalesef ki bu tabii ilk söylediğim formdaki argümana nazaran bir tık daha tartışılabilir bir mesele. Fakat burada da yine şeyi konuşmak lazım. Yani karşının rızası nasıl kendini gösteriyor? Bu arada öz eleştiri yaparak konuşmam gerekirse evde birlikte yaşadığımız kedi köpeklerle de aynı şekilde kendini gösteren bir tartışma. Yani mesela şu an 3 tane kedi arkadaşım var evde ve hani onların benimle birlikte evde yaşamak istediklerine yönelik güçlü rıza emareleri göremiyorum ve bu tabii vicdan azabı da duymama neden oluyor. Böyle belki biraz kendimi rasyonize ediyorum. Ama genelde tercihi şuradan kuruyorum. Diyorum ki işte eğer ki istemeselerdi kötü davranırlardı bize, evdeki insan türüne. Devamlı miyavlarlardı, balkondan dışarı atlamaya çalışırlardı vesaire vesaire ya da işte strese girerlerdi. Bir taraftan da dışarıda yaşasalar Türkiye koşulları, sokakları biliyorsunuz. Hani ölümle yüzleşme ihtimalleri çok yüksek. Zaten ani bir ölüm olmasa da hani hastalığa kapılıp bakteriden, enfeksiyondan vesaire ölüm riski çok yüksek. Dışarıda kalsalar ölecekler falan gibi böyle şey yapıyorum. Kendimce bir mantığı oturtuyorum ama bu yine de onları eve kapattığım gerçeğini değiştirmiyor. Yani bir rıza ilişkisi burada daha karşılıklı kurulmalı. Haliyle demek istediğim, eğer ki bir insan olmayan hayvan gelip size açık bir biçimde demiyorsa beni yiyebilirsin, bak beni kes, beni ye, işte bendeki vitaminleri, mineralleri her neyse al, saçımı al kullan, derimi al kullan demiyorsa, ki demiyorlar, yani hepsi kapana kısılmaktan, öldürülmekten epey rahatsızlar ve bundan kaçmaya çalışıyorlar. Demiyorsa haliyle burada bir rıza ilişkisi yok. Burada bariz bir sömürü sistemi var. Bu durumda da maalesef ki karşı tarafa işte kişisel tercihiniz bu sizin diyemiyorsunuz. Yani ben böyle çiziyorum ve bana da gelen şeylere, sorulara buradan cevap vermeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Açılabilir daha birçok konu var. Daha böyle karşılıklı ilişkilere dayalı ilişkilenme biçimleri de var. Söz gelimi işte daha rahat bir biçimde hareket alanı varken orada kalmayı tercih eden kedi köpekler ev içerisinde veya Örneğini görmedim ama işte daha rahat bir biçimde geziliyorsa tavuklar geniş bir alanda ve tercihen oraya geliyorlarsa ve hani bıraktığı yumurta de bir kullanılmayacaksa, kendi halinde çürüyecekse vesaire belki. Yani demek istediğim bu. O yüzden bu argümanın bir kişisel alana sıkıştırılarak bir karşı argüman bir biçiminde veganlara sunulması birazcık sunan kişiyi de kişisel derken neyi kastettiğini bilmediğini gösteriyor. Çok fazla şeyle birlikte iç içe kalıyoruz. Haliyle bu açılabilir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ve eğer yani bu argümana devam etseydik, son olarak şunu söyleyeyim, bitireyim, çok uzattım bu videoyu. Ama gerçekten derin bir konu. <laughs> Eğer ki bu argümana devam etseydik, senin hayatın sana, benim hayatım bana, benim tercihlerim işte doğru, senin tercihlerin doğru. O zaman bir uzlaşım alanı kuramazdık. O zaman köleliği kaldıramazdık. Çünkü kölelik biliyorsunuz kendi dönemi içerisinde doğan insanlar da mesela köle olarak kanıksamışlardı bu durumu. Yani köle efendi diyalektiği vardı. İşte efendiyi efendi yapan bir yanıyla köleydi. <laughs> Çünkü ontolojik olarak bakıldığında yani doğuştan köle olarak geldiğini düşünüyorlardı. Ve bir yanıyla da belki mutlulardı, bilmiyorum. Ama burada mutluluk da bir ölçüt değil maalesef ki. O yüzden hani eğer buradan yürüseydik kölelik bugünkü anlamıyla kalkmamış olurdu. Feminizm de keza bakıldığında böyle. Yani daha belki şey söylenebilir ama şeyi çok uzatmak istemiyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Kaçırdığım şeyler oluyor. Bazı yorumları çok beğendim videoya gelen ve hani keşke şundan da bahsetseydim dediğim şeyler oluyor. Sayenizde öğrenmiş oluyorum veya bazen belki yanılıyor olabilirim. Şeyleri karıştırıyor olabilirim. O yüzden lütfen yazın. Eğer beğendiyseniz onu da belirtin. <laughs> Algoritma en azından daha ilgili kişilerin önüne çıkarır. Öyle yani, beğenin, yorum yapın, abone olun ve paylaşın. <laughs> Paylaşa paylaşa çoğalalım. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.